Hulusi Bey neler söylüyor?
Ben tabii Trabzonspor Başkanı'nın neler söylediğini bilmiyorum ama Trabzon Belediye Başkanı maç oynanırken abuk subuk bir tweet atmış. Ee, değişik bir yorumda bulunmuş. Fenerbahçe'yi şikeyle suçlamış. Ee, bakın ben bunu çok net bir şekilde söyleyeyim. Bu arsızlıktır, terbiyesizliktir, utanmazlıktır, omurgasızlıktır. Bunların hepsi e, sadece siyasi bir yer edinmek için bir belediye başkanının e, kendi bulunduğu şehirde oy toplamak için yaptığı bir e, manipülasyondur. Dolayısıyla bunu şiddetle kınıyoruz. Arkadaşlarımız zaten gerekli işlemleri yapacak. Fenerbahçe Kulübü olarak da bu arsız adamın sonuna kadar peşinde olacağız. Ve bu terbiyesizlikler öyle klavye başında yapılmaz. E, neyin ne olduğunu kendisine net bir şekilde göstereceğiz. Bu bakın hepimiz farklı partileri tutuyoruz. Ne olursa olsun kendi partisine zarardır bu. O yüzden birazcık daha aklı selim, e, spordaki dostluğu ön plana çıkartan açıklamalar yapmaları lazım. Ama böyle garip açıklamalarla sadece sporu, Türk futboluna zarar veriyorlar.
Hulusi Bey, genel anlamda baktığınızda bugün hakem maçın sonucuna sizce etki etti mi? Tam olarak.
Yani benim gördüğüm kadarıyla çok net bir fauldü e, Trabzon maçın, e, Trabzon'un golünden evvel. Bunu herhalde hiç kimse inkar edemez. E, benim gördüğüm en önemli şey zaten bizim sahamızda çok fazla bir etkileri olmadı. E, bizim sahamızda e, bizim e, biz hep rakip sahada oynadık. E, bizim verilmeyen golümüz e, tartışmaya açık. Çok net bir şekilde gözüküyor çizgiyi geçtiğini. Ama VAR hakemleri demek ki görememişler. E, bu konuda e, çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Ama nihayetinde hakikaten bütün hakemlerin biraz daha dikkatli olmaları gerektiğini düşünüyorum. E, İnşallah böyle olur. Çünkü bakın dönüp bakıyorum ben e, şampiyonluk için rakibimizin e, sarı kartları hala verilmiyor ne yazık ki. Çok e, senelerdir, iki senedir bunu gündeme getiriyoruz. E, bizim de rakiplerimizin sarı kartları verilmiyor çok ilginç bir şekilde. Dolayısıyla Futbol Federasyonu e, bu konuya dikkat çek, e, Futbol Federasyonu bu konuyla ilgilenmeye davet ediyorum. Biz de kendileriyle gideceğiz, görüşeceğiz. Zaten görüşüyoruz. Rahatsızlıklarımızı kendilerine de e, söylüyoruz. E, M H K'nin mutlaka mutlaka kendini gözden geçirmesi lazım. Gencecik çocuklar hakemlik yapıyorlar. Bakın bugünkü orta hakeminde, e, VAR hakeminin de e, çok fazla deneyimi yoktu. E, hatalara bizim herhangi bir söyleyecek bir lafımız yok. Hata yapabilir ama bilinçli yapılan şeyler e, hiçbirimizin gözünden kaçmıyor.
Hulusi Bey, geçtiğimiz sene e, Trabzonspor'la Fenerbahçe arasında oynanan maçlarda bir olumlu hava esmeye başlamıştı.
Sayın Belgü.
Burada oynanan maçlarda, oradaki oynanan maçlarda. Acaba burada e, iki cephenin de yaptığı açıklamalarla bu tekrar eski haline döner mi? Ne dersiniz?
Yani çok net bir şekilde gözüküyor ki bazı şeyler unutulmuyor. Fenerbahçe'nin iki bin on iki iki bin on bir kupasını hala unutamıyorlar. Aykut Kocaman'ın attığı golle şampiyonluğu almamızı hala unutamıyorlar. Bunları unutmamaya devam etsinler. Ben itidalli konuşmaya gayret ediyorum ama e, yani bizi zorlamasınlar. Fenerbahçe çok büyük bir camia. Bunu çok net bir şekilde ortaya koyalım. Her durumda, her vaziyette biz çıkarız. Trabzon'da da oynarız, burada da oynarız. E, ortaya, sahaya yüreğimizi koyarız. Elimizden gelen her şeyi Fenerbahçe için yaparız. Hiç kimseden de korkumuz yok.
Sayın Belgü, Mourinho ile yollar ayrılırken hızlı futbol vurgusu yapılmıştı. Tedesco'yla şu ana kadar beklentiniz karşılandı mı?
Yani tabii ilk maç bu ama açıkçası yapılan ön, ön taraftaki baskıyı ben çok beğendim. Ee, evet, o, o zaman da öyle oldu.
Mesela on bire on bir kısma bakarsak özellikle maçın.
E, on kişi kaldığında eyvah dedik. Biliyorsunuz bizim on kişi kaldığımız zaman bazen işler istediğimiz gibi gitmiyor. Ne, gitmedi ne yazık ki. Ama burada gayet kontrollü, gayet iyi oyna, oynadık. E, Trabzon'da akılcı bir oyun planıyla ikinci yarıya çıktı. E, bizi biraz uyuttular açıkçası bizim takımımız. E, elinden geleni yaptı ama daha iyi olacak. Yeni transferlerimiz e, tam randıman vermeye başladığı zaman Fenerbahçe'nin e, bu Fenerbahçe'yi bu sene şampiyon olarak göreceğimize inanıyoruz. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun arkadaşlar.
Evet, açıklamalar üst üste, böylece her iki taraftan da, her iki cepheden de bazı şikayetler oluyor. Hocam, tabii tabii.
Bir vurgu yapayım ben de. Hani konu yarım kalmıştı. Ee, verilen verilmeyen işte golün iptal edilmesi. Hani bu tip pozisyonlar tartışılabilir. Ancak futbolun içinden gelen kişiler bu pozisyona baktığı zaman e, Onuachu'nun hareketinin e, doğal akışı içerisinde olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Evet.
Yani VAR'ın devreye girmesi, iptal etmesi bütün bunlara sebep olmamalıydı. Ya biz bir pozisyondan bahsediyoruz. Kaldı ki Trabzon tarafından bakıp bir eleştiri yapmak gerekirse bir şekilde golün iptal edilmiş olduğunu farz edelim ki öyle oldu.
Evet.
E senin oyuncun on dokuzuncu dakikada kırmızı kart yedikten sonra oyun buna döndü. Sen sıfır sıfır giden maçı yine çevirme şansın var on bir on bir oyunda ki oyuna da çok iyi başlamışsın, istekli başlamışsın, tehdit ediyorsun. E diğer taraftan e, bu iş, bütün bu oluşan olaylar tamamen Türkiye Futbol Federasyonu'nu yöneten kişi ve yöneticilere ve M H K'ye yönelik konuşmalar olması lazım. Bu gelişen olaylar hiçbir zaman Trabzonspor ve Fenerbahçe gibi bu kadar değerli büyük iki kulübün e, birbirine düşmesini gerektiren konular değil.
Evet.
Sayın Ertuğrul Doğan konuştuğu zaman da olayı çok güzel çerçeveledi ve bunu aslında T F F'ye fazla da girmeden direkt M H K üzerinden yürümeye çalıştı.
Dile getirdi.
Ama araya kişisel kişiler girebiliyor. İşte Trabzonspor Belediye Başkanı'nın attığı bir tweet Fenerbahçe yöneticisi tarafından T V'lere taşınıp burada programda konu yapılıyor.
Evet.
Konu Trabzon'la Fenerbahçe'nin birbiriyle ters düşmesi konusu değil ki. Bu tip insanların söylemlerinin hiçbir önemi yok ki. Bunları televizyona taşımaya da gerek yok. Eğer buna karşı hukuki bir şey yapmak gerekiyorsa buralara taşımadan yapın.
O başka. Onu yapar. Evet.
Söylemler futbolu yönetene karşı olması lazım. Yani bugün yaşanan o pozisyon, VAR'ın devreye girip bunu kasıtlı, kasıtsız bu konuda düşünceni dile getir ama T F F'ye ve M H K'ye yönelik. Hiçbir zaman Fenerbahçe'ye yönelik değil bu konu veya diğer bir şeyle Trabzon'a karşı değil. Dolayısıyla araya giren parazitleri şuraya taşımamak lazım.
Evet.
Bir tane kendini futbol konusu olunca aslında Sayın Belediye Başkanı da çok değerli bir kişidir.
Evet.
Ama konu futbol olunca bunlar başka bir canavarlaşıyorlar, olmadık işlere giriyorlar.
Farklı noktalara gelebiliyor.
Kardeşim sen topun orada futboldan keyif al veya almıyorsan kendi içinde yaşa. Bunu Türk toplumuna yansıtma. Ama aynı şey bugün Hulusi Bey için geçerli. Sen de bu tweet'i alıp böyle bir şeyi buraya taşıma.
Tabii ki. Evet.
Kendi içinizde halledin.
İşte dediniz yani.
Konu sadece iptal edilen goldür. Buna sebep olan bir VAR vardır.
Evet.
Hakem golü verdi mi? Verdi.
Yani hakemlik bir şey yok orada.
Hakem verdi, sonra VAR uyardığı için bekledi.
Zaten futbolun doğasına karşı zaten.
Yani bu konunun içeriğinde Sayın Ertuğrul Doğan'ın vurgu yaptığı gibi görüntüleri kısıtlı vermeyin.
Bence çok düzgün konuştu. Çok güzel konuştu bence.
Her açıdan verdiğin zaman bunun o derece iptal edilecek ya da faule dönüşecek bir pozisyon olmadığını dile getiriyor. Burada kasıt var diyor aslında başkan.
Bir de şeyleri söyledi hocam.
Ama bunları söylerken Fenerbahçe'ye yönelik ağzından bir şey çıktı mı başkanın?
Bu çıkmadı.
Yok, hayır.
Yok şeyi söyledi bir de kamera açıları dedi.
Hayır. Konu tamamen federasyon ve M H K.
Orada mesela kamera açıları diyor. Bizim buradan izlediğimiz diyor bir farklı bir açısı da var diyor. Yani neden diyor o açılar diyor bize gelmiyor diyor, göstermiyorsunuz.
Tamam.
Biz izliyoruz.
Bunun Fener'le bir alakası var mı?
Değil tabii ki zaten başkan şu var. Kendi kulübünle alakalı noktaları zaten dile getirdi. Fenerbahçe ile alakalı hiçbir şey söylemedi zaten.
Ama Fatih Tekke'nin farklı açıklamaları var. Yani maçtan sonra şöyle diyor.
İşte bilmiyorum. Şimdi daha
E, bunu konuşamazsak hiçbir şey konuşamayız. Bu ülkede futbol oynanmıyor. Ülkede kaos var. Galatasaray ve Fenerbahçe. Beşiktaş'a da müsaade edilmiyor. Biz zaten bize zaten müsaade edilmiyor. Oyunu konuşmaya gerek yok attığımız golün iptalinden sonra diyor. Yani Fatih Tekke farklı düşünüyor.
Şimdi yani
Farklı düşünsen de, pardon,
Ya şunu söylemesi, şunu söylemesi bak.
ülkede mesela
farklı düşünsen de yani bunu öğrenmeleri lazım. Bunu teknik adamlar da öğrensin ki Fatih bizim canımız.
Tabii ki, tabii ki.
Aynı ortamlarda, eğitimlerde birlikte olduğumuz. Kulüp ismi geçirmeyin. Varsa bir sorun, buna sebep olan futbolu yöneteni konuşun. Yani bunu Fener ve Galatasaray dersen bence hata yaparsın.
Evet.